Ereğli Belediyesi geleneksel hale getirdiği halk iftarlarında binlerce vatandaşı aynı sofrada buluşturmaya devam ediyor. Namık Kemal Mahallesi Gazi Okulu bahçesinde kurulan iftar sofrasına katılan yaklaşık bin beş yüz kişi aynı anda orucunu açtı.
Ve Sayın Başkanımız da aramızda bulunuyorlar.
İftar sofrasında vatandaşlarla buluşan Ereğli Belediye Başkanı Özkan Özgüven tüm vatandaşlar ile kucaklaşarak Ramazan ayını tebrik etti ve Allah oruçlarınızı kabul etsin, birlik ve beraberliğimiz daim olsun diye konuştu.
Bugün de Gazi İlkokulumuzun bahçesinde bu iftarda binler aynı anda az sonra orucunu açacak. Sayın Başkanımız, muhtarlarımızla beraber Bozata'ya çocuk.